Gaziantep'te bir kazaya müdahale etmeye gelen ambulans, itfaiye ve İHA'nın canlı yayın aracına otobüs çarptı. Feci kazada ilk belirlemelere göre aralarında 3 sağlık görevlisi, 3 itfaiyeci, 2 gazetecinin bulunduğu 16 kişi hayatını kaybetti. 21 kişi yaralandı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Beyler. Vallahi <laughs> <laughs> aşağıya <laughs> Hani orada direbesti lağa memleket.